Kutsal Yazılar bize İbrahim yüz yetmiş beş yıl yaşadı diyor. İbrahim son nefesini verdi ve iyi bir yaşlılık yaşadı. Uzun yıllarla dolu bir yaşam ve atalarına kavuşma.
Evet.
İbrahim hakkındaki bu kısa sözler her kelimenin tek başına analiz edilmesini gerektiriyor.
Evet.
İbrahim'in yaşamı sona geldi.
Evet.
Bize yaşından bahsediliyor.
Evet.
Yaşlılık ve yıllarla dolu bize ölürken nasıl göründüğünü anlatır. Bize İbrahim'in sonundan bahsedin. İbrahim'in sonu nasıldı Yusuf kardeş?
yüz yetmiş beş yaşında öldü. İbrahim'in yaşından ilk bahsedilen yer Yaratılış on ikinci bölümdeydi ve yaşı yetmiş beşti. Tanrı'yla yüz yıl yaşadı. Tanrı'yla yürümek İbrahim için ne kadar güzeldi. Rab, Yaratılış on beşe on beşte şöyle dedi: Sen de esenlik içinde atalarına kavuşacaksın. İleri yaşta ölüp gömüleceksin. Sevgili eşi Prenses Sara ondan önce öldü ve atalarına kavuştu. İsa'nın İbrahim, İshak ve Yakup hakkında söylediği gibi o ölülerin değil yaşayanların Tanrısıdır. Çünkü hepsi Tanrı'nın önünde yaşıyorlar. Cennet bu adla anılmadan önce Rab ona İbrahim'in kucaklamasından bahsetti. Bu zavallı adam öldü ve melekler onu İbrahim'in kucağına teselli yerine kaldırdı. Bu, bu bölümde gördüğümüz inanç kahramanı.